Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Alig Motion'dan VSP gibi yazı nasıl yazılır konuşamadım. VSP gibi nasıl yazı yazılır size onu göstereceğim. İlk önce tabii ki de Alig Motion'a ihtiyacımız var ama ben Pro kullanıyorum. Pro kullanmazsanız yapamazsınız. Linkini açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmına bırakamazsam da eğer yorumlara bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Alig Motion'a giriyorsunuz. Aziz Allahu Ekber. Şuradaki artı, yeşil artı butonuna tıklıyorsunuz. Ve istediğiniz bir tanesini seçiyorsunuz. Şöyle hatta şunu seçelim. Create Project diyorsunuz. Yanlışını seçtim. Bir dakika, o öyle miydi? Daha önce onu hiç seçmedim de. Neyse, 4.5'i seçiyorum ben genelde. Ondan sonra şuradaki yine yeşil artı butonunu tıklayıp A, yani şurada text yazıyor. A text diyecektim ya. Sonra işte mesela buraya bir şey yazın. Ben buraya seni seviyorum yazacağım. Hı. Sonra bu yeşil şey var ya, uzayıp şey oluyor. Tam bittiği kısımda şöyle tam ayarlıyorsunuz. Rengini üst kısımdan 18 pt yazıyor ya, onun yanından beyaz seçiyorsunuz. Sonra yazı tipine Roboto Regular kısmından istediğiniz bir şeyi tıklayabiliyorsunuz. Şöyle View All Fonts yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Eğer istediğiniz yazı burada yoksa font, yani Google'a font yazarak oradan da indirebilirsiniz istediğiniz şeyi, yazı tipini. Ben genelde bunu kullanıyorum. Yine bunu kullanacağım. Tik işaretine tıklıyorsunuz. Böyle mi? Evet. Ondan sonra Move Transform'a tıklıyorsunuz. Üçüncüye geliyorsunuz. Ortasına bir tane, ortasına diyorum, başına bir tane elmas. Tam ortasına değil de birazcık da ortasının yanına bir elmas daha ve en sonuna bir elmas daha ekliyorsunuz. Şöyle. En başındakini şöyle en küçük yapıyorsunuz. Şunu da şöyle ortaya koyalım. Hı. Küçültüyorsunuz, küçültüyorsunuz. Şöyle. Küçülttük. Buna geliyorsunuz ortadakine. Nereye kadar büyümek istiyorsa ben mesela bu kadar büyüteceğim. Sonra geliyorsunuz. Burada da yine küçültüyorsunuz, küçültüyorsunuz, küçültüyorsunuz. Tamam mı? Tamamdır. Bu ilk baştaki ilk elmas ile orta elmasın arasındaki yere şu işaretleyeceğim yere tıklıyorsunuz. Aynı size gösterdiğim şeklin aynısını yapıyorsunuz. Sonra ortanca elmas ile sonuncu elmasın arasına yine geliyorsunuz. O şeklin tersini yapıyorsunuz. Yine aynı benim yaptığımın aynısını yapıyorsunuz. Şöyle. Tabii şu an biraz kastı ama.
Tamamdır. Ondan sonra efektlere tıklıyorsunuz. Add effect diyorsunuz. Distortion Warp yazıyor. Ona tıklıyorsunuz. En aşağı iniyorsunuz. Wave Warp var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra Standard Setting var. Ona tıklıyorsunuz. Sonra yine burada en önemli kısım, başa bir tane elmas, sonra bir tane elmas koyuyorsunuz. Elmas koymadan yaparsanız olmaz. Sondaki elması geliyorsunuz. Paste var. Paste'yi yaklaşık 1.30 ile 1.40 arasına ayarlıyorsunuz. Ben 1.40 yapacağım bunu. Ya da ya evet, 1.40 yapacağım ben bunu. Angle'ye tıklamıyorsunuz asla, ona dokunmuyorsunuz. Spacing var. Onu da 1.8 yapıyorsunuz. Şöyle 1.8 yapıyorsunuz. Magnitude var. Onu da 0.8 yapıyorsunuz. Ben genelde bunu da seviyorum ama siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ondan sonra gördüğünüz gibi böyle oluyor. Sonra eğer diyorsunuz ki ben böyle bunu sade sevmiyorum. Tamam mı? Sade sevmiyorum ben bunu. Color fill var. Ona tıklıyorsunuz. Ortasına tıklıyorsunuz. Tabi buradan da böyle istediğiniz rengi seçebilirsiniz ama ben seçmeyeceğim. Ortasına tıklıyorsunuz. Şurada siyah renk var ya, onu seçiyorsunuz. İstediğiniz rengi seçebiliyorsunuz orada. Mesela kırmızı mı yapacağım? Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle istediğiniz gibi isterseniz sadece bunu bak buradan kırmızı yapabiliyorsunuz. Sadece bunu da kırmızı yapabiliyorsunuz. Şöyle ayarlamak lazım ama işte ben genelde böyle kullanıyorum. Ha şöyle. Şöyle kullanıyorum genelde. Böyle kullanabilirsiniz. Böyle göstereyim. Hatta eğer yeşil ekranda kullanıyorsanız yeşil ekranda göstersem göstereyim hadi. Black. Evet, şöyle. Yine aynı şeyi şey yapalım. Ben burada yeşil ekranı şey yapacağım. Siz de böyle bekleyin, bu tarafı hızlandıracağım. Evet arkadaşlar, yaptım. Aynı şeyi, aynısını tıpatıpını hiçbir şeyini değiştirmeden aynısını yeşil ekrana uyguladım. Ondan sonra border ve shadow diyorsunuz. Şöyle ortasına getirelim. Bakın şöyle yapıyorsunuz. Şöyle biraz kalınlaştıralım. Bir 5 yapın siz. Evet. Elim çarpıyor. Şöyle şunu da şöyle yaparak şöyle etrafını şöyle istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben çok yapmamayı tercih ediyorum. Yani en fazla bir 10 yapın. Apply hiç tıklamayın, gerekmiyor.
Bu da zaten böyle ne kadar kaymasını istiyorsanız. Genelde 3 söyleniyor. Ben bir 5 yapıyorum arada. Şöyle. Tabii şunun ne olduğuna baktım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum çünkü. <laughs> Böyle yapabilirsiniz işte. İşte dediğim gibi böyle. Yine color fill seçerek böyle istediğiniz renk yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bunu şöyle seçerek şöyle. Baştan göstereyim. Böyle yapabilirsiniz. Bu kadardı. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de buradaki şimdi kesin yorumlarda siz sorarsınız bu kimdir diye. Açık olanı benim. <laughs> Karıştırılmasın. <laughs> Neyse. Diye başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.